Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de nasıl yani ev yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, evinizin içinde bir tane daha ev olmasınızı sağlayacak. Hadi gelin sizlerle birlikte bunu yapalım. Giriş yap. E, şimdi girip geliyorum. Arkadaşlar şu anda girdim. Hadi birlikte size bunu yapmayı göstereyim. Gerçekten mükemmel duruyordu. Ee, ben kendim yaptım arkadaşlar. Hiçbir YouTube kanalından bakmadım. Kendim kendi kafamla oluşturmaya çalıştım. Hadi gel birlikte size yapalım arkadaşlar. Bu eşyalarla yapabilirsiniz evinizin içine. İlk önce durun bir dakika. Şimdi ilk önce buraya giriyoruz ve yılbaşı yerine basıyoruz. Yılbaşı yerine bastıktan sonra bundan alıyoruz. Ev yapmak için bunu böyle çeviriyoruz. Böyle duracak. Sonra bunu alıyoruz. Bu kapı olacak. Bunu da yapıyoruz. Bu da pencere olacak dediğim gibi. Dediğim gibi. Böyle bir ev yaptık. Şimdi de temel öğelere giriyoruz. Ay, temel değil arkadaşlar. Özel öğelere giriyoruz. Sonra bunu seçiyorum. Bunu böyle koyuyorum. Bu şekilde içine girebileceğiz. Sonra içine istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Ben şu küçük şeylerden koymak istiyorum. Dediğim gibi oyuncaklardan da koyabilirim ama çok büyük sanki. Bana öyle geliyor. Ay, ne yapsam ki? İçine ne koyayım arkadaşlar? Şundan bir tane koyalım bence. Bu küçük. İçine koyduk. Gördüğünüz gibi. Bunu böyle çeviriyoruz. Sonra da evin içine girebiliriz artık. Hadi birlikte sizinle evin içine girelim. Bunun kapısını çalıyoruz. Ve çaldıktan sonra kapıyı açıyor bakın.
Bunu binebiliriz. <laughs> Gerçekten çok komik oldu. Ben çok beğenmedim desem yalan olur. Çok iyi oldu. Ama bu oyuncağı çıkarsak çok iyi olur bence. Hadi gel. Loe Kaipra. Gel bakayım, yine okuyamadım İngilizceyi. Bu kapıyı çalıyoruz ve içeri giriyoruz. Hadi gel. Oynayalım seninle birlikte. Neyse. Bu sefer içini nasıl kontrol? Bunu bir alalım ilk önce. Şundan bir tane çekiyoruz. İçini buna göre düzenliyoruz. Mesela buraya bir tane koyduk. Temel öğelere yineden girebilirsiniz. Burada duvar yapmanız gerekiyor aslında. Bundan yedi tane olduğu için bundan seçeceğim. Duvar yapacağım. Şuraya büyük bir alan olması için arkadaşlar. Hadi bakalım. Şunlardan olabilir. Yat, yatırmak istiyorum. Yatmıyor arkadaşlar. Neyse, yatmıyormuş şu an. Şimdi duvarları yapalım sizlerle birlikte. Şöyle de koyabilirsiniz. Büyük bir alan olur. Sonra buradan yine alıyorum. Bu duvarı yine yapıyoruz. Aa yeter. Bir türlü yapamıyorum. Bunu azıcık daha yukarı yapacağım. Bence hiç kimse görmesin.
Üç tane daha. Bir tane yapmış oluyoruz. Arkadaşlar. Bence olmayacak ya bu. Sizce? Oldu mu? Bir tane daha kalmış. Neyse onu harcamak istemiyorum. Şimdi bir tane büyük koymak istiyorum. Bu paraları da harcamak istiyorum. Hiç kimse girmesin diye arkadaşlar. Girilmez burası arkadaşlar. Yani neden giriyorsunuz? <gasps> Neyse. Bir tane daha büyük alıyorum. Büyük alalım. Bir tane daha alıyorum. Ay aldım yanlışlıkla. Aldım yanlışlıkla ya. Neyse. Neyse koydum bunları. Ana! Çok yanlış yapmışım ben. Bakayım bakalım. Aslında olmuş gibi ama olmamış ya arkadaşlar. Bunları kesinlikle almam gerekiyor hepsine. Aa, yanlışlıkla hepsini aldım. Neyse yineden yapalım arkadaşlar. Bu güzel olmadı. Kendim yaptığım için hiç yapamıyorum. Ay, ay bu değil. Yanlış yere bastım yine. Bir K-pop dans. Oha. Neyse. Alalım bundan ya. Yeter. Evin içini daha yapamıyoruz ya biz. Arkadaşlar.
Tabii. Bunu alalım. Bunun içine bu boşlukta iyi bir şey koyun yani. Ben içine pencere koymak istiyorum. Çok merak ediyorum pencere koyunca nasıl olacak. Aa yeter. Ana koyulmuyor arkadaşlar. Koyulmuyor. İçine istediğinizi koyabilirsiniz ama büyük olmaması lazım. İşte. Aa, bunda yetmiyor. Gerçekten hiçbir şey olmuyor. Kalbini kıracağım. Beni dinlemedin ya. Sana bakmayacağım. I am the big girl. Bir tane de bundan alalım. Yok ya da şundan alalım arkadaşlar. Aa, alınmıyor. Girl. Girl. Bunu alıyorum. Evin içini kapatıyorum. Kapattım. Şimdi özel öğelere geçiyorum. Ay yeter arkadaşlar, bıktım. Tamamdır. Taram. Hadi evin içine girelim. Aa çok güzel. Beni dinlemedin. Sana bakma. Arkadaş. Ay onun nasıl çıkılıyor lan buradan? Arkadaşlar böyle bir ev oldu. Gerçekten mükemmel bir ev. Ay. Evden çıkmak istiyorum. Ananın. Nasıl çıkılıyor lan buradan? Arkadaşlar. Oha. Sonunda çıkabildim sonunda. Çıkamıyordum arkadaşlar. Yani imkansız bir şeydi.
Ve evimiz hazır. Gerçekten. Şimdi arkadaşlar arkadaşlarımı çağırıp geliyorum. Arkadaşlarım pek çok arkadaş gelmemişti benim yanıma. O yüzden ben başka birisinin partisine gitmek istedim. Ee, şimdi bakalım başka birisinin partisine gidelim. Kiminkine gidelim? Bu ne? Buna gidelim bence. Çok güzeldir ya. Buna gidelim. Arkadaşlar. O kişiye. Partisine gidelim. Bakalım nasılmış partisi. Bakalım giriyoruz. Başka birisinin partisine gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar başkasının partisine gittim. Ve partisi aşırı boştu. Bakın şurası. Işıklı olan yer. Gerçekten çok sıkıcıydı. Gerçekten yani çok sıkıldım. Hadi gelin sizlerle bir deneyim yapalım. Ne yaptım ben ya? Deneyime girelim. Arkadaşlar bu videonun konusu aslında evin içine ev yapmaktı. Ama bugün sizlerle birlikte deneye, partiye, her tarafa yap gidelim, gidelim bence. <coughs> Arkadaşlar. <coughs> Neyse. Buradan parkurlara bakacağım. Oo, bu çok güzel gözüküyor. Hadi birlikte bakalım. Oynaya bastım arkadaşlar. Girip geliyorum. Arkadaşlar girdim. Şu anda hadi birlikte sizinle birlikte girelim. Yanınca inşallah bağırmam da arkadaşlar. Ben çok bağırıyorum yanınca. Ananın. Aa! Neyse. Ya yapamıyorum galiba.
Ay yine düştüm. Arkadaşlar azıcığını yapıp geliyorum. Arkadaşlar buraya geldim. Hani şuraya yapamamıştım ya. Şurası arkadaşlar. Buraya yapamamıştım. Buraya geçtim şu anda. Bakalım. Burası zor muymuş? Aa, burası çok zor galiba. Bana öyle geliyor. Ay. Çok zorlanıyor. Ay! Düşecektim az kalsın. Hadi bakalım. Bundan da geçelim. Hadi. Hadi aşağıya git döverim ha. Aa! Arkadaşlar yapıp geliyorum. Arkadaşlar geçtim. Hani şurayı yapamamıştım ya arkadaşlar. Bir dakika. Şurayı yapamamıştım ya. Şimdi yaptım, geldim. Yani. Ay! Az kalsın düşecektim galiba. Çok merak ediyorum. İnşallah yapmam. Sonunu çok merak ediyorum. Bu parkuru bayağıdır yapıyorum. Ve yapamıyorum. Yapıyorum ama bitişini göremiyorum arkadaşlar. Ben bu parkurun her zaman. Ananın düşecektim, düşecektim, düşecektim. Aa, yeter. Yeter, şuraya yapıp geleceğim arkadaşlar, yeter. Arkadaşlar yapamadım bu parkuru, gerçekten zordu. Bu arada süpürge almak için buradan alabilirsiniz. İstediğiniz kadar. Ben bir tane aldım. Çantaya koyun isterseniz. Bir tane daha alacağım aslında ama alınmıyor galiba. Bakayım. Kaç tane almışım ki? Bakayım, bir tane zaten. Başka bir deneyime geçiyorum arkadaşlar. Şu anda. Başka bir deneyime gitmek istiyorum. Ki o süpürgeyi bir daha alabiliyoruz o zaman. Yine şansımız oluyor. Hadi bakalım.
Girip geliyor. Arkadaşlar yeni bir şeye girdim. Ve bu sefer de bunu alacağım. Buna çantama koymak istiyorum. Bir tane daha alalım bence. Aa, daha alınmıyor arkadaşlar. Bir tane şeyden iki tane alırsanız olmuyormuş. Öyleymiş. Neyse. Güzel duruyor. Arkadaşlar video çok uzadı. Sizi çok seviyorum. Ay bir türlü de bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Güle güle. Güle güle.